Bakayım başladı mı? Heh, başlamış. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ali'den. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jurassic Hopper adında bir oyunla tanıştım. Çok güzel bir oyun, sizlerle de oynamak istedim. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Kısaca arkadaşlar e, böyle dinozorlar parkur bir oyunu. Zaten ben oynayınca anlayacaksınız. Devam gelsin, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, birazcık oynayacağım. Sonra da belki yarım saatlik video bile olabilir. Bilmiyorum, ben bu oyunu çok sevdim. Bu arada şunu arkadaşlar, demirler araba yolları, görmüş olduğunuz gibi araba dinozora çarptı. Yapacak mısın lan, helal olsun, yapıyordun. Yapamadı. Vurduk. Ah. Bu arada arkadaşlar bunlar şunlar yanımıza yaklaşınca şey oluyor. Canımız gidiyor. Bunlar da üstümüze doğru e, gelince şey oluyor. Şu da araba yolu. Bakın araba geçecek. Evet. Spino geldi. Of, araba takla attı. Aa, filmdeki adam. Bakın tuvaletteki. <gasps> Arkadaşlar ölüyordum. Zaten Raptor, Dilophosaurus araba. Çok garip şeyler oldu. Üç canım var ve çok iyi ilerledim. Arkadaşlar bu arada şu kırmızı şeylere çarpınca şey oluyor, canımız gidiyor. Şunlara çarpınca bakın canım gitti. Bakın gene gitti. Şu an bir tane canım var. <gasps> T-Rex. Aga. Bir canım var. Arkadaşlar şu an her an ölebilirim. Ve öldüm. Öldük be. yüz otuz üç puan yaptık ama gayet iyi. Benim karakterlerim bunlar. Ama kullanmıyorum. Bunun için on sekiz level olmam lazım. Ben şu karakteri almak istiyorum. Arkadaşlar yirmi sekiz level. Bir de şu. Diğerleri çok şey değil. Şimdilik arkadaşlar ilk filmdeki adamla oynayacağım. Evet bakın. Bu da bizi eziyor ama biz onlara bir şey yapamıyoruz. Araba yeri.
Allah, elektrik çarptı. Şunlar arkadaşlar beyazlarda elektrik çarptırıyor. Mesela bak. Ya bir git kardeşim. Aa, elektrik çarptı, öldük. Ben arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Bu yüzden e, videoyu kapattım da bakayım devam ediyor bari. Araba çarpıyordu. Raptor yok. Oh! Araba çarptı. Aa, burada da araba. Aa, dinozor geçti. Çok yakın olmayalım da şelaleye. Allah! Suya düştük. Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar habire reklam çıkıyor, o yüzden pardon. Birazını birazını görüyorsunuz ama. Hareket niye etmiyorsun? Of, buradan geçmek baya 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 zor olacak. Aa, hiç canım gitmeden geçmeyi başardım. Bakayım Dilop yok. Aa, varmış. Kahretmesin Dilop seni. Hayır. Hayır Spino. Arkadaşlar. Allah. Yedi bizi. Neyse reklamlar. Yok. Aa, reklam çıkmadı. Ya abi ya. Oyunun başında canımın gitmesine sinir oluyorum. Lan daha yeni başlamışım. Ne ara canım gidi gidi veriyor. Lan elli bir. Reklam. Devam.
Abi oyuna daha yeni başladım. Tüm canım gitti ya. Arkadaşlar bazen çok garip oluyor. Sadece bir tane tuşa basıyorum ve bakın şu an. Mesela önüme engel çıkmasa daha süper bir şekilde gidebilirim. Ama buraya geldik. elli yedide bu arada boss geliyor. Aa, on altı level alamadım. Arkadaşlar şu an en iyi oyunumu sergileyeceğim. Aa bak Stegosaurus geçti. Yapabildiğim en iyi oyunu size sergileyeceğim. Arkadaşlar konsantre olmam lazım. O yüzden de konuşmayacağım. T-Rex geldi. Evet. T-Rex gelmese arkadaşlar ben bunu çok güzel bir şekilde geçerdim bu arada. Neyse ya. Sırf video çıktı diye o kadar uzattı. Ben sabahtan beri çarpıya basıyorum. Allah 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 Allah. Al bir can. Hadi bakalım. Kucuge'yi nasıl yapacağız? Ne diyor? Bana telef atsalar haklılar. Hayır. Allah. Ah, şu son dinozor olmasaydı ben çok güzel bir şekilde geçecektim. Aslında koşarken ateş edebiliyor muyuz? Edebiliyormuşuz. Evet, beni ezdi.
Çocuklar, renkler boyalı.
Allah'ım bugünkü kaçıncı reklamdı ya? otuz bir yaşıyorum. Acaba oyun otuz bir de salsam mı?
Evet otuz bir arkadaşlar. Bu yoldan daha fazlasına geçemem. Çünkü otuz bir. Aa, bunun sesi kendine özelmiş. Şu arabaya sıkmayı deneyelim, hiç denemedim. Hii, otuz iki oldu. Lan otuz birin şeref kaybetti otuz bir. Acaba evet adam T-Rex geldi. Orayı sen bize bir aç aynen. Sağ ol T-Rex Bey. Gerçekten çok sağ olun. <gasps> Arkadaşlar ezildik. Bu da son oyunumuz arkadaşlar. Bundan sonra öldükten sonra da daha fazla oynamayacağım. Öldükten sonra oynamayacağım diyorum. Bir sürü boş yere can kaybettim. Çok tehlikeli işler yapıyorum. Beni karşıda bekliyor. Spinosaurus geldi. Ama bakın şimdi. Size en iyi oyunumu... Evet arkadaşlar.
Çocuklar,
Ee, bu video... Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Ben birazcık daha oynayıp video yükleyeceğim.